Nazilli Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanı Dursun Öztunç, Nazilli Gazeteciler Cemiyeti'ne ziyarette bulundu. Ziyarette basın emekçilerinin on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nde kutlayan Başkan Öztunç, Nazilli esnafına da müjde verdi. Aydın'ın en etkin kooperatifleri arasında yer alan Nazilli Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanı Dursun Öztunç, hem ilçede görev yapan basın emekçilerinin Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutlamak hem de esnafımıza vereceği K G F destek kredisini açıklamak üzere Nazilli Gazeteciler Cemiyeti'ne ziyarette bulundu. Cemiyet Başkanı Ümit Özmen ve Yönetim Kurulu üyelerinin ev sahipliğinde gerçekleşen ziyarette Başkan Dursun Öztunç, Başkan Vekili İbrahim Arıkan ve Kooperatif Sekreteri Onur Çobanoğlu katıldı.
Başkanım buradayız.
Cemiyeti'ne geçen yıl kuruluş sırasında verdiğiniz maddi manevi desteklerden dolayı.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Ziyarette konuşan Nazilli Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanı Dursun Öztunç,
Biz sadece biz Nazilli Esnaf Kefaleti işte biz istediğimizi yaparız değil. Biz kurumlarla beraber ortak hareket etmek zorundayız. Tabii biz ne yapmak istiyorsak Nazilli'miz için yapıyoruz. İki gün gittik geldik Ankara'ya. Ee, çok şükür Sayın Cumhurbaşkanımızın katkılarıyla yüzüncü yüz yüze esnaf buluşması ile ilgili bir toplantımız vardı. Gittik. Sayın Cumhurbaşkanımız da geldi. Konuşmalarımız bittikten sonra tabii bize para müjdesini de verdiler. Önceden de biz genel merkezimizle ikili ilişkilerimizden dolayı tabii Nazilli'nin Aydın bölgesinde en büyük ilçesi olduğu, en çok üyesi olan bir kooperatif. Geçmişimizde biraz sıkıntılar yaşandı. Olur, bu tür ticaret yapıyoruz. Her türlü şeyler olur. Ama çok şükür şimdi Rabbime iyi bir para aldık. Yani belki iki bin yirmi bir yılı içerisinde gelen paranın, yıl içerisinde gelen paranın tamamını bir on bir Ocak'ta aldık. altmış milyon, altmış milyon lira para aldık.
beş yüz on milyon T L.
altmış milyon lira.
altmış milyon lira sadece on birinde biz Ankara'dan çıktık, telefonlar geldi bankada altmış milyon geldi dediler. E tabii çok şükür sevine sevine de geldik.
on bir Ocak yani değil mi?
Çünkü bayağı bir sıkıntı çektik. Bu arada Ee, esnafımızın da ihtiyaçları doğrultusunda cevap vermek istedik ama maalesef para olmayınca yine de e, geri dönüşümlerimizle beraber esnafımızı mağdur etmemeye çalıştık. Bugün iki gündür de bankada hızlı bir şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Tabii sistemde bir değişiklik oldu. Bizim şimdi eskide normal manuel dosya veriyorduk bankaya. Şimdi dijital üzerine geçti. Halk Bankası Genel Müdürlüğü'ne, Esnaf Daire Başkanlığı'na dosyanın e, örneğini gönderiyoruz. Orası gün içi veya bir gün sonra, çünkü çok yığılma var. Olumlu olumsuz cevabı veriyor. Bundan sonra bankaya geçiyoruz. Bankada işlemleri devam ediyor. Sistemin biraz getirdiği bir sıkıntı var ama e, sanıyorum bu bir hafta on gün içinde sistem e, tamamen oturmuş olacak.
Başkanım limitler de arttırıldı sanırım.
Limitler beş yüz bin lira.
Evet.
Şimdi limit konusunda e, biz çok da ısrarkar olmadık. beş yüz bin lira çok ciddi bir rakam. Küçük esnafız biz. E, bir de şimdi limiti artırdığın zaman dağılım sayısı azalacak.
Evet.
Şimdi adam gelecek yedi yüz elli istiyor diyecek örnek. E şimdi beş yüz iken esnafımızın durumuna göre, yani her işletmenin kendi işletebileceği işletme kredisini elimizden geldiği kadar vermeye çalışıyoruz.
Doğru.
Yani kimseyi boş göndermiyoruz. Tabii arada sırada e, olumsuzluklar oluyor. Bu bizden kaynaklanan değil. Tamamen esnafın kendine kaynaklanan ufak tefek olumsuzluklar var ama elimizden geldiği kadar yine bunları da çözmeye. Çünkü esnaf bizim esnafımız. Biz Nazilli'deki esnaf ne kadar rahat ederse biz o kadar huzurlu oluyoruz.
Ne kadar başvuru var başkanım şu anda talep?
Yani şu anda yüz seksen tane dosyamız var. E, talepleri alıyoruz. Hatta bugün yedi sekiz tane sabahtan beri talebimiz vardı. Hepsinin taleplerini alıyoruz sırayla.
Şu anda başvuran limit ne kadar? Hani yüz seksen kişinin.
Yaklaşık yetmiş milyonun üzerinde limit var başvuru ama e, parayla ilgili sıkıntımız yok. Bunu çözeriz. Çünkü bizim geri dönüşümüz de var. Aylık sekiz on milyon lira geri dönüşümüz var.
Tabii.
Şimdi üç yüz milyar liranın üzerinde para dağıttık. Bunun geri dönüşleri de var. Biz aylık da verdiğimiz için orada para hazır.
Yani para hazır yani.
Parada problem yok. Burada hani sizin aracılığınızla söyleyeyim. Hiç esnafımız bu konuda rahatsız olmasın. Ama süreç olarak bizi biraz idare etmek zorundalar. Çünkü herkes sırayla gidiyor. Onun için süreç içerisinde tüm esnafımızın ihtiyacını gidereceğiz.
Başkanım bu altmış milyon bu aylık mı sadece?
Eko. Bu aylık, bu aylık.
He, anladım.
Dur, aman dur.
İşte döngüyle
Döngüyle şimdi değişebilecek.
Aylık değişiyor bu o zaman.
Tabii önümüzdeki aylarda yine taleplerimiz karşılanacak. Onunla ilgili bir problem yok.
Anladım.
Şimdi burada iş bizde bankaya düşüyor. Hızlı bir şekilde bunu dağıtmak, yani ay sonuna kadar bu parayı bitirip tekrar Ocak, Şubat ayı içinde yine para talep edeceğiz. İnşallah e, sıkıntı olacağını düşünemiyoruz.
işte zaten her ayda ödemeler geldikçe bu limit tekrar değişiyor.
Tabii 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 her ay geliyor, her ay geliyor. Asıl olan burada ne biliyor musunuz?
Önemli olan krediyi verdiğimiz kardeşimizin asıl krediyi ihtiyacında kullanmak. Zaten e şimdi biz bunu bazen anlatıyoruz. Ya ben istediğim gibi, hayır istediğim gibi değil. Biz hani bağırıyoruz esnaf olarak. İşte devlet bize destek olmuyor. Ya bu işte büyük bir destek. Yani bugün beş yüz bin lira para alıyorsun, altı yüz yirmi beş bin lira geri ödemen var. Akıllı bir ticaret yapan kardeşimiz, esnafımız bunu iki sefer o parayı takla attırsa o beş yılda ödeyeceği faizi iki sefer o parayla alışverişini yapsa, ürününü alsa verse sıfıra düşürür. Dört yıl kendine çalışır o para.
Evet.
Ama maalesef son zamanlarda bakıyoruz işte arabamı yenileyem.
Özellikle koronadan.
İşte yani işte e, o dönemlerde e, sıkıntı çeken esnaflarımız oldu ama e, Allah razı olsun Sayın Cumhurbaşkanımız da, Esnaf Kefaletler Kooperatif Genel Başkanımız Abdülkadir Bey de, Ticaret Bakanımız da yani esnafın hep yanında oldular. Biz hala ne zaman arasak Sayın Genel Başkanımız'a, önce tabii Birlik Başkanımız arıyor. Bizde bir sinsile yolu vardır. Şimdi direkt Genel Başkanı arayıp da Birlik Başkanımızı arıyoruz. Birlik Başkanımızla beraber Genel Başkan'la arıyoruz, görüşüyoruz. Yani problemleri çözmek için uğraştık. Bu bir iki aylık bir süre biraz tabii e, ekonomik olarak yani paranın az gelmesi e, bu yığılmalar öyle oldu. Evet. Ama inşallah en geç bir buçuk ay içerisinde, yani çok kalmaz, iki aya kalmaz bu yığılmaların hepsini eritiriz. Yani parayla ilgili problem olmadığı için hızlı bir şekilde dün banka müdürümüzle görüştük. Ee, onlar da aynı şekilde iki kişi vardı. Şimdi üç kişi verdiler bize. Dosyalarımızı hızlı bir şekilde sorgulayıp yani vatandaşımızın bir an önce kredisine kavuşmayı bekliyoruz inşallah.
Eritelim diye. Kefil limitlerinde bir değişiklik oldu mu?
Yok değişti.
Belirli bir limite kadar gerekli mi?
Ee, yok yok yine ayarlıyoruz. Yani kefilli kredilerde, e, ipoteksiz kredilerde yüz bin liraya kadar, e, ipoteklilerde de artık esnafın gelir gider beyanına bakılarak, meslek grubuna bakılarak değerlendiriyoruz. Elimizden geldiği kadar kimseyi mağdur etmemeye çalışıyoruz. E, ama tabii bazen de e, şimdi bir dosya geliyor, bir bakıyorsunuz dosyanın elle tutulur hiçbir tarafı yok. Vatandaş beş yüz bin lira istiyor. E şimdi bu parayı verdiğin zaman bu paranın geri gelip gelmeyeceğini çok ciddi anlamda tereddütlerimiz oluşuyor. E bunu da verirsek bu para bizim hani şahsi bir paramız da değil. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin seksen beş milyonun hakkı. Yani burada e, bunu şey yaparken çok dikkat etmemiz lazım. Ve kimsenin kimseye hakkının geçmemesi ve artı biz ödemek talebinde bulunan, ödemek isteyen esnafımızın her zaman arkasındayız. Ama art niyetli olur da ben bu parayı alayım nasıl olsa e, giderim bir daha beni bulamazlar diyebilecek bir şansları yok. Çünkü her türlü tedbirimizi alıyoruz, ipoteğimizi alıyoruz, kefilimizi alıyoruz. Çünkü batırdığımız her kuruş bu milletin parası.
Geçmişte bu tür şeyler çok yaşandı. Yani sadece esnaf kefalet değil, birçok bankalarda bu tür şeyler çok yaşandı. Ama şu anda devlet gerçekten destekliyor ama desteklediğinin de işinde garantiye alıyor. Yani geri dönmesi lazım. E, doğrusu da bu.
Doğru. Başkanım ayrı bir konu. Ee, ben kusura bakma Ümit abi.
<clears throat> Buyur.
Şimdi Uzun Çarşı'da gelirken gördüm.
Estağfurullah, estağfurullah.
Siz de bu konudan müzdaripsiniz. Ee, çok fazla seyyar satıcı var. Ya bununla alakalı yani
Şimdi doğru. Bu konuyla ilgili biz e, Sayın Başkanımızla da odalar olarak hep beraber gidip bir görüşeceğiz. Fakat e, maalesef zabıta müdürümüz bir çıkıp da şöyle çarşıda ne var ne yok bir görmüyorlar. Bakın e, ben basit bir örnek vereyim. üç yüz otuz altı sokak. Tabii Allah aşkına bir geçerken şöyle bir fotoğraflayın, bir bakın. Allah korusun, bırak Perşembe günü demiyoruz. Diğer günler bile yani e, taksi bile geçemiyor. Bırak Allah göstermesin itfaiyedir, ambulanstır. <clears throat> Tabii bunlar çok önemli. Biz bunları defalarca dedik ama maalesef hiç çarşı içerisinde bu konuda ciddi anlamda bir sıkıntımız var. Ben kendim de esnafım. Ya benim hakkım neyse ben bunu aşmamalıyım. Bir başkasını rahatsız etmek hoş bir şey değil. Ticaret yapıyorsun. Sen ahi evren geleneğinden geliyorsun ama komşuna zarar veriyorsun.
Evet.
E maalesef bunlar e, yani hoş olan şeyler değil. Yani bu konuda e, tabii burada muhabbet olunca e, biraz daha belediyemizin, zabıta müdürümüzün, şey, zabıta müdürü hanımefendinin çıkıp çarşıyı dolaşıp bir çarşıyı görmesi lazım. Bir perşembe günü ben aylardır göremiyorum. Tamam, zabıta arkadaşlar geliyor, e, gerekli işlemler yapmaya kalkıyor ama daha sonra hiçbir uygulamanın neticesinde şey yok. Büyükşehir zabıtasında yine aynı mesela. Bazı caddeler büyükşehire. Bakın bu otoparklarla ilgili ben defalarca e, Aydın'da zabıtayı aradım. Daire başkanlığına görüştüm. Dedim ki bakın otoparklarla ilgili sıkıntı. Zaten otopark sıkıntımız var. Çiçek koyuyor, efendim saksı koyuyor, motorunu yan koyuyor. Oraya iki tane araç park edecek. Bir tane çiçek sepetini şeyi koyuyor oraya. Araç park edemiyorsun. Kaldırdığın zaman bu sefer vatandaşla kavga etmek. Onun için de kimse aman diyor. Yani bu çok önemli bir konu. Ee, her iki zabıta müdürümüze de bu konuyla ilgili defalarca esnaf olarak şey yapmamıza rağmen maalesef hiçbir gelişme olmadı.
Anladım. Sağ olun.
<clears throat> Ama inşallah çözeceğiz diyorlar da Ee,
Her şeyi çözeceğiz diyorlar zaten başkanım.
maalesef ama işte çözeceğiz demek de bitmiyor. Çözmek lazım. Bir yerde başlamak lazım.
Bakan da
Bugün uzun çarşı insanların gezinebileceği bir alan. Ama maalesef e, git şu anda zor gezersin.
Evet.
Seyyar satıcı dolmuş.
Evet.
Tamam, onlar da bizim kardeşimiz. Onlar da elbet ki ticaret yapacak, evine ekmeğini götürecek, çalışacak ama makul yerlerde, pazar yerimizin makul yerlerinde açarak. Ben de otuz sene pazarcılık yaptım. Yani ben buraya bugün geldiysem öyle tepeden inmedim. Ben de işportacılıktan gelmeyeyim. Yıllardır ben otuz yıl işportacılık yaptım. Onun için
Başkanım bir izleyicimiz demiş motor ve arabadan geçilmiyor diye.
tabii motor ve arabadan zaten geçemiyoruz.
Bir de araba park etmek sorun.
Araba park etmek sorun işte biraz önce dediğim gibi yani e, ana caddelerimizde bir sürü boşluklar oluyor ama vatandaş gelip de oraya çünkü çiçek koymuş, sandalye koymuş, sehpa koymuş. Bunu abi alalım koyalım kenarda aracı, bu sefer adam olmaz diyor, benim arabam gelecek veya işte şu olacak. E, zabıtaya söylüyoruz, bu konuyla ilgili hiçbir ilgilenme yok. E, bu konunun acilen ele alınması gerekir. Biz esnaflar olarak e, acilen bu konu ele alınması gerekir belediyemizin diyoruz.
yirmi beş dakikadır, on birde geldik buraya, yirmi beş dakikadır araç park edecek yer arıyoruz.
Maalesef öyle.
Otoparka gideydin. Otoparkın şurada.
Başkanım şeyle kongreyle ilgili davette bulunacaksanız e,
İki zor zor otopark.
Şimdi e, ayın yirmi ikisinde Allah izin verirse düğünümüz var diyelim artık.
izleyicilere ve şeylere.
Evet.
<laughs> e, kongremize e, hepinizi bekliyoruz.
Buradan da davet edelim başkanım.
Kaçında başkanım?
yirmi ikisinde haftaya pazar günü Allah izin verirse e, tek aday.
tek aday mı?
E, yeter artık ya, yıllardır yorulduk <laughs> iki üç aday.
Siz aday olmayacak mısınız?
Başkanım sizin kaç yıldır
Ben adayım.
Tek aday başkanım, tek aday.
Ama öne alın. Başkanım öne alın
Yorulduk falan.
Hayır.
Hayır hayır.
diyor. Öne alın diyor.
iki üç adayla.
Şimdi bizim şöyle oldu. Bizim normal daha iki yılımız var.
Evet.
Fakat bizde iç tüzük değişikliği yapıldı. Ana sözleşmede değişiklikler yapıldı. Bu değişiklikle beraber şimdi bizim dışarıdan denetici gelecek bize. Dışarıdan derken bakanlık.
Anladım.
Eskide bizim denetim kurulumuz vardı. Onun dışında ayrıca de bakanlıktan bize bir denetici tahsis edecekler. İşte kaç kooperatif bakacak? yirmi kooperatif, otuz kooperatif.
Evet.
Sürekli onunla irtibat halinde olacağız. Artılarımız, eksilerimizi paylaş.
Daha denetimli bir sistem oldu.
Tabii tabii biz istiyoruz. Ben isterim ki her altı ayda bir denetlenme geçirelim. Çünkü eksiklerimiz olabiliyor insanoğlu. Eksiklerimizin tamamlanması için e, bunların e, gündeme geldi ve bu şekilde Sayın Bakan da e, Mali Genel Kurullarımız oluyor iki yılda bir.
Anladım.
Madem ki Mali Genel Kurulu'na beraber bu seçimli genel kurul yapalım. Hem dört yıla çıktı, üç yılda dört yıla çıktı. Tabii malum maliyetler, ciddi rakamlar var. Onun için e, yukarısı da biraz bunu düşünerek e, bu şekilde daha normal şartlarda bizim bir buçuk yılımız var.
Doğru. Hı hı.
Hatta iki yıla yakın süremiz var. E tabii e, Sayın Bakan da madem kimse mağdur olmasın, bu şekilde bir Allah izin verirse yirmi ikisinde kongreye gideceğiz. Hepinizi bekliyoruz.
İnşallah.
İnşallah Allah nasip.
Kaçıncı dönem olacak inşallah başkanım? Kaçıncı dönem olacak?
Dört.
Dört. Hayırlı olsun inşallah.
Az.
Zaten bir ara dönemdi. Bir geç.
Tabii. Yani ya dönem önemli değil. Bakın eğer başarısızsak, ben her zaman bunu derim.
Evet.
Başarısızsak esnaf sizi göndermeden kendiniz gitmeniz lazım. Çünkü bu kurumlarda başarı şart. Ama çok şükür Rabbime biz bugüne kadar işte geçmişimizden bugüne kadar hiçbir sıkıntı yaşamadan, hiçbir problem çıkmadan konuyu buraya kadar getirdik. Allah ömür verirse ömrümüzün yettiği kadar esnafımıza hizmet için varız. Ekibimle beraber işte başkan vekilim İbrahim abim, saygı duyduğumuz büyüğümüz, abimiz, on iki yıldır beraberiz. Hatta on üçüncü yıldayız şu anda. Kurum olarak biz çok iyi anlaşıyoruz. Yani çalışanlarımızla, yönetimdeki arkadaşlarımız, denetimdeki arkadaşlarımız hiçbir olumsuzluğumuz yok bugüne kadar. Zaten asıl olan da budur. Kurum içerisindeki huzursuzluk sokağa taşınır. Biz de buna hiç bugüne kadar meyil vermedik. Çok şükür bundan sonra da aynı şekilde.
Birlik başkanının bir sözü var başkanım. Para kavgayı sevmez diye.
Tabii para kavgayı sevmez. Para kavgadan kaçar. Necip Başkan dedi doğru. Para kavgadan kaçar abi. Şimdi biz burada örnek diyorum kavga etsek kendi içimizde anlaşmamazlığımız olmuş olsa, şimdi biraz sonra da Aydın'da toplantımız var saat ikide. Allah izin verirse işte seçim startına girdik. Ben bölge yönetiminde olmamdan dolayı görevlendirmeler yapılacak. Yani kavga ettiğin zaman tepe ne diyecek? Yukarısı diyecek kardeşim sen hep kavga ediyorsun bu insanlarla anlaşamıyorsun. Ben sana parayı gönderiyorum, parayı kullanamıyorsun. Onun için para kaçar. Parayı seversen para gelir. Sevmezsen <laughs> para gelmez.
Hayırlısı olsun.
İnşallah e, hep beraber bir dört yılı daha Allah izin verirse e, Nazilli'mize hizmet ederek e, atlatacağız. Hayırlısı. Önce, önce sağlık, sıhhat, huzur istiyoruz. Huzur olmadan hiçbir şey olmaz. Değil mi başkanım?
Aynen başkanım. Hayırlısı olsun inşallah. Ali abi.